Point to Pantheon, but we need someone who can crack 'em. Time to see an old friend.
Arkadaşlar herkese merhaba. Sezon 4 güncellemesiyle beraber her zamanki gibi oyun motorunda bozulan şeyler oldu.
Make me a deal.
Bugün tekrardan bir aim assist konusuna değineceğiz. Bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor mu gerekmiyor mu? İlla ki oynanışta bazı şeyleri fark etmişsinizdir. Sanki bir şeyleri bozdu gene oyun yapımcıları.
Level the playing.
O yüzden bazı konular üzerinde duracağız bugün. Bugün iki konumuz var. Bir, aim assist hangi ayarlarla devam etmemiz lazım sezon 4'te? 2, aim assist'imizi nasıl güçlendirebiliriz? İlk önce birinci konuyu işleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bahsetmem gereken bir şey var arkadaşlar. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız, böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız mutlaka bana destek olun. Bir abone olun ya da yorum atın, beğeni atın videolara arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hadi birinci konuya geçelim. Ayarlar bozuluyor. Örnek veriyorum. Ben 2 aydır kontrol oyuncusuyum. 2 aydır kontrolle geçtim. O yüzden çok araştırma yapıyorum bu konu hakkında. Nasıl daha iyi olabilir? İşte hangi ayarlar güzel? Onu deniyorum, bunu deniyorum. Fakat update'ten sonra oyuna girdiğimde sanki eskisi gibi oynayamıyorum. O yüzden bazı ayarların bozulduğunu görebiliyorum. Biraz araştırma yaptığımda gerçekten doğru, bazı ayarlar bozuluyor. Şimdi sezon 4'te güncel ayarlara bir bakalım. Ayarlar nasıl etki ediyor? Bir geçiş yapalım arkadaşlar. İkinci konu önemli. O yüzden videoda kalın. Beğeni atın, yorum atın. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Seviyorum sizi.
Deal with the devil.
Şimdi geldik oyun ayarlarımıza. Sezon 4'te abi hiçbir şey sezon 3 gibi değil. Vuramıyoruz, edemiyoruz. İşte sensler yavaşladı, bir şeyler oldu, sensler hızlandı. Aim assist eskisi gibi değil diyorsanız arkadaşlar dikkatlice izleyin bu arayı. Şimdi bu videoyu. Şimdi bir önceki sezon benim sens 1.6 idi fakat adam kaçırdığımı fark ettim. Nasıl adam kaçırdığımı fark ettim. Sanki sensitivity yavaşlamış gibi. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Bu sezon eğer siz de öyle bir şey hissettiyseniz, 1.60 sense'teyseniz onu tekrar 1.65, 1.70'e falan alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Sens konusu böyle. Aşağı indiğimizde dizonlarımız yine aynı zaten. Herkesin kendi özel dizonu var. Bu konuda herkes kendisi araştırma yapmak zorunda. Kendi dizonlarınızı mutlaka kendiniz belirleyin. Başkasına göre yapmayın. Benim dizonlarım bu şekilde, örnek alabilirsiniz. Dizonu açıklamıyorum. Bir önceki videoma giderek detaylı bir şekilde dizonu öğrenebilirsiniz ne olup olmadığını. Geçti gaming abi. Önemli yer. Sensitivity multiplayer geçen sezon 0.70-75 arasıydı. Bu sezon 80-85 arası kullanıyorum. 85'e alıştım. Şu an ideal. Tracklemek amacıyla, yani zoom açtığınız zaman ne kadar sensitivity kısılsın gibisinden bir ayar bu. Kendiniz için en iyisini bulun.
Ama benim yaptığım ayarları kullanıyorsanız 0.75 ile 90 arası ideal. Genelde işte bilinen yayıncılar, iyi oynayan Warzone oyuncuları 0.90 kullanıyor bunu. Bilginiz olsun ama 0.85'te ben iyi yakaladım. Önemli olan kendinize göre iyi yakalamak arkadaşlar. Burası çok önemli. Başkalarının ayarlarını direkt kopyalamayın. Sadece örnek alın. Bazı ayarları kendinize göre değiştirin. Herkesin kendi özel ayarı var. Çünkü herkesin oyun tarzı bir değil. Bazısı hızlı oynar, bazısı koşar, kaçar, vurur. Bazısı da yavaş oynar. O yüzden kendi ayarlarınızı mutlaka bulun. Burası çok önemli. Zaten Target Aim Assist, ADS Aim Assist'lerimiz hep açık. Bu konuda bir sıkıntı yok. Aim is Advanced Settings'e geldik. Abi şimdi önemli. Şimdi ben geçen sezon sonlarına doğru işte ne denedim? Aim Response Curve Type'ın işte Aim Response Curve Slope Scale 0.30'larda falan oynuyorduk. En iyi o tutmuştu. Ama sezon 4'te bozulma oldu. Gene oyun motoruyla alakalı bazı sorunlar var. Bilemiyoruz tabii, biz ayar değiştirdikçe o eski şeyini yakalayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada instant işte gradual after zoom'u hiç bilmiyorum, o yüzden onu açıklamayacağım. Gradual meselesi, gradual kullanan arkadaşlar var. Olabilir, kullanabilirsiniz. İkisinin arasındaki fark açıklanabilir, onu birazdan açıklayacağım ama bu sezonki ayarlarım instant, geçen sezon olduğu gibi assist, Curve type'da dinamiği aldık bu sezon. Aim Response Curve Slope Scale'de 0.90 0.75 ya da 70 arasında bir değer kendinizi belirleyin arkadaşlar. Bunu yapın. Şimdi gelelim şu dinamik zartı, şunları bir açıklamaya çalışacağım size. Bakalım elimizden gelecek mi? Şimdi arkadaşlar şu an ayarım bakalım. Instant Assist Dynamic 0.77. Şimdi arkadaşlar adam karşınızda, tamam mı? Şunu da indirelim. Adam karşınızda. Siz de adam vuracaksınız normal olarak. Örnek veriyorum. Şimdi cross'u çevirdiniz. Sabit şekilde çeviriyorum şu an bu arada. Stick'teki hızım sabit. Anlatabildiğim kadar anlatacağım. Burayı iyi dinleyin, tamam mı? Sabit şekilde gidiyor. Hop, adamı gördüğü zaman bir anda cross yavaşlıyor. Birinci adam vurduk. İkinciye döndük. İkinciyi de vurduk. Şimdi buradaki instant dinamik buna yarıyor. Eğer ki çok hızlı bir oyun tarzım varsa 0.75, çok hızlı bir oyun tarzım varsa işte abi rushlıyorum çat çat ona ondan buna diyorsan Dinamik oyna abi. Birazcık daha diyelim yavaş oynuyorsan bu oyunu, birazcık daha kontrollüysen, ekibin kontrollüyse, sen kontrollüysen, işte biraz bekleyip scope açıp de o şekilde oynuyorsan dinamik, lineer. Bunu da abi çek sıfıra. Bu neyi biliyor musun? Şimdi biraz önce yaptığımızı bir daha yapacağız. Çeviriyoruz. Aynı hızda gidiyor. Bakın bir anda hızlandı. Gördünüz mü onu? Dönüyor dönüyor, yavaşladı, iyice yavaşladı, iyice yavaşladı, iyice yavaşladı, iyice yavaşladı, devam ediyor. Gradual biraz daha yavaş. Direkt konusunda anladınız mı? Ya bu adamı vurup bu adama bir önceki ayar gibi dönemiyorsun. Biraz daha yavaş. Birazcık daha bu adama odaksın. Bu adamı yiyorsun. Sonra bir daha dönüyorsun ona. İkisi de iyi. İkisini de denedim bu arada ama benim oyun tarzım böyle değil. Ben birazcık daha hoplamalı, zıplamalı, işte koşmalı, adamın dibine girmeli, birini vurup diğerine dönmeli tarzda oynuyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Birazcık daha oyun stiliniz yavaşsa gradual oynayın. Devamında da linear. Gradual, linear, slow scale de 0 iyi sonuç veriyor yavaş oyuncular için. Bu arada ben stick şu an sabit. Hiç oynatmıyorum. Kendi oynuyor. Ne kadar yavaş gördünüz mü gradual'da bak. Ama ne oluyor? İşte benim bu adama çok hızlı oynuyorsam bu adama dönmem ya da bu adamı vururken ona dönmem biraz daha yavaşlıyor. Bu tamamen oyun tarzı alakalı bir şey. Yani iyi sonucu gradual'da alabilirsin arkadaşlar. Çok hızlı oynamak zorunda değilsin bu oyunu. Yavaş da oynayabilirsin. O yüzden gradual, linear, işte instant dynamic ayarında gidip geldim ama benim için en iyisi instant dynamic. Çünkü çok seri oynuyorum bu oyunu. Hemen ona hemen ona çat çat dönmek istiyorum. Ama gradual da iyi sonuç veriyor. Mutlaka deneyin bu ikisini. Gradual, işte linear 0-0. Buna bakın. Bir de bir tane bozulan ayarımız vardı. Onu göstereceğim size. Movement'ta. Bunu işte slide only, tap to slide, işte geçen sezon slide only ya da tap to slide kullanıyordum. Bazı bozukluklar oluyordu. Abi onu ne yaptık? <clears throat> Şimdi geldik diğer bir konumuza. Aim assist'im abi benim çok zayıf, sanki aim assist'imi hissedemiyorum. Ne yapmam gerekiyor diyorsanız arkadaşlar, Uzun araştırmalarımdan sonra gerçekten araştırdım ama şey diye ya abi yapma etme ne mantıksız işte söylediğin şey diyebilirsiniz ama <laughs> gerçekten bu sistem böyle çalışıyor. <clears throat> Şimdi o ayarı göstereceğim size arkadaşlar. Bazılarımız işte sistemi çok yavaş. Kötü FPS alıyor. Eskiden ben de alıyordum, yalan yok. Bu ayıp şey, kötü bir şey değil. O yüzden ne yapıyoruz? İşte bizim burada bazı ayarlarımız var. Ben Flex F kas kullanıyorum. İşte bunu FSR 3'e çekiyor. Bir de bir ayar getirmişler. AMD FSR Frame Generation diye. Bunu açtığın zaman abi oyuna input lag geliyor. Gecikme geliyor. Bu gecikme tam FPS'in artıyor. Orası doğru. Ona bir şey demiyorum. FPS'in artıyor ama oyunda gecikme yaratıyor arkadaşlar. Gecikme fazla olursa aim assist'in yavaş olur diye bir makale okudum. Bir kullanıcıdan ve bunu gerçekten test ettim. Test videosu atmayacağım. Uzun tutmayacağım. O yüzden arkadaşlar demek istediğim hemen gösteriyorum size. Şimdi bizim ekranımızın bir işleme süresi var. Biz örnek veriyorum şu ayarı açtığımız zaman FPS'imiz artıyor. Bu ayarı açtık arkadaşlar. Frame Generation bu Nvidia'da da var. FSR AMD'de de var. Aynı sistem, aynı mantıkla çalışıyor. Biz bunu açtığımız zaman FPS'imiz yükseliyor. Ama bizim görüntü işleme süresi örnek veriyorum 6 saniye ya da 5 saniye ise bu oluyor 10 saniye. 10 milisaniye diyelim. 10 saniye de demeyelim. Aslında gözle takip edemediğimiz bir şey ama oyun motoruna bozuk olan bir şey. Biz bunu ayar açıyoruz, FPS'im yüksek oluyor fakat aim assist'im iyi çalışmıyor diyorsanız mutlaka bu ayarı kapatın. Görüntü işleme süreniz aşağı düştükçe aim assist'in daha güçlü çalıştığını gördüm. Bu da oyun motoruyla alakalı bir şey. Aslında böyle olmaması lazım. Buna bakın, bunu mutlaka kapalı deneyin eğer FPS'iniz çok kötü değilse. İkinci bir söyleyeceğim arkadaşlar, kontrol ayarlarından aiming'e girip buradan motion sensörü mutlaka kapalı ve motion sensor advanced settings'ten FOV scale sensitivity scaling'i mutlaka kapatın arkadaşlar. Bu default'ta 10 gelir. Bunu mutlaka kapatın. Daha sert, daha yapışkan bir aim assist olduğunu hissedeceksiniz. Yani burada önemli olan ne? Biz görüntü işleme süresini düşürdüğümüz zaman, gecikmeyi düşürdüğümüz zaman, input lag'ı düşürdüğümüz zaman Aim assist daha güçlü oluyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar. İkinci bir aim assist konusunda ikinci bir olay da eğer ki controller'la oynadığın zaman bilgisayarda oynuyorsan ya da Xbox'ta oynuyorsan, Xbox'ı falan bilmiyorum, PlayStation bilmiyorum, o konuda bir açıklama yapamayacağım ama ben bilgisayarda oynuyorum. Xbox 97'si var. Bluetooth özelliğim var. Bluetooth'ta bağlandığım zaman acayip bir input lag oluyor ve aim assist otomatikman down oluyor. Düşüyor yani. O yüzden mutlaka kontrolünüzü input lag azaltmak için kesinlikle kabloyla bağlayın. Type-C kablonuz ile sisteminize bağlayın. Öyle kullanın. Sezon 4'te biliyorum bazı ayarlar bozuldu. Benim gösterdiklerim bu kadar. Şu an iyi, bu ayar iyi gidiyor. Herkes kendi ayarını bulsun. Bu ayarlardan. Herkes kendi ayarını ayarlasın, sensitivity'sini falan. Şu anlık iyi. Umarım yeni bir update gelip de bozulmaz gene bu ayarlar. Arkadaşlar şimdiden çok teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Mutlaka videoya beğeni, abone benim için çok faydalı olur. Sizi seviyorum. Böyle içerikten gelmesini de istiyorsanız, devam etmesi istiyorsanız mutlaka beni takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Stay frosty.